Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bayağı yol yürüdükten sonra kendimi Kurtuluş Parkı'na attım ve buradan sizlere sesleniyorum. Biraz dinlendim, bir şeyler içtim. Bugünkü konumuz isimlerin insan sırları nedir ve insan üzerindeki etkileri nelerdir? İsimler insan hayatında önem taşırlar mı? Bu konuyu işleyeceğiz. Çok susamışım, kusura bakmayın. Evrende canlı ve cansız her şeyin bir ismi ve bir enerjisi vardır bildiğimiz üzere. Harflerin bir araya gelerek oluşturdukları bu isimler belirli frekanslarda titreşim ve yaydıkları titreşimler sayesinde kaderimize mutlaka yön verirler. İsim kişinin toplumda bilinip tanınmasını sağlayan bir simgedir ve insan için çok önemlidir isim. Gerçekten önemlidir. Kişi isminin ifade ettiği anlamı rol model olarak alabilir ve bu seçilen isimler kişinin karakter yapısını da etkileyebilir. Aile ve çevre ismin anlamı paralelinde kişiye davranırlarsa o anlam o kişide özdeşleşebilir ve kişiliğinin sembolü haline gelebilir. Kişi isminin ifade ettiği anlamı rol model olarak alabiliyor ve kişinin karakter yapısını bu isimler etkileyebiliyor. Peki isimler sirayet ederler mi? Bu konuya birazcık değinmek istiyorum. Gerçekten sirayet ederler. İnsanların ya da geçmişteki insanların ya da büyük insanların ismini koymak doğru mudur? Gerçekten ben geçmişteki aile büyüklerimizin isimlerinin koyulmasının çok doğru olmadığına inanıyorum. Ya da isim konulursa yanına mutlaka bir isim daha eklemek gerekir. İsimlerini taşıdığımız aile büyükleri bu dünyadan ayrılırken bazı enerji defterlerini bizlere bırakabilirler. Onların geçmişlerinde yaşadıkları olumsuzlukların izleri bizlere kadar sirayet eder. Gerçekten sirayet eder. Söz konusu olumsuzlukların etkileri taşıyan da mutlaka görülebilir. Eğer ismini koyduğumuz aile büyüğümüz huysuz birisi ise ya da aksi birisi ise, geçimsiz birisi ise mutlaka bu çocuğunuza da sirayet edecektir. Enerjilerini bunlar bırakarak giderler ya da yaşadıkları dönemde bu enerjileri çocuğa aktarabilirler. Onun için aile büyüklerinin isimlerini koymanın ben doğru olmadığına inanıyorum. İsimler hayatımızı etkilerler mi? Kesinlikle etkilerler. Aslında anne ve babalarımız belki de hiç aklımıza gelmeyen bir hediye bırakıyor bize. Bu da ismimiz. Doğduğumuzda bize verilen isim onu sevip sevmediğimiz ya da o ismin toplumda kabul görüp görmediğine göre yaşananlarımızı farklı bir şekilde yaşadıklarımızı, yaşananlarımızı farklı bir şekilde şekillendirebiliyor. İsim neden önemlidir? İsimler kişisel kimliğimizi, aile tarihimizi ve kültürümüzü yansıtırlar. Ayrıca bize bir aidiyet duygusu verirler.
Çocuklara isim verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi bundan söz etmek istiyorum. Kesinlikle çocuklarımıza isim verirken isimlerin anlamlı olmasına çok dikkat etmek gerekiyor. Ana göre, devre göre isim vermek çok yanlıştır. O devirde popülaritesi olan bir isim daha sonraki çağlarda ya da daha sonraki zamanlarda popülaritesini yitirir ve önemsiz hale gelir ve güzel, hoş gelmez kulağa. O nedenle devre göre kesinlikle vermeyin. Anlamlı ve kulağa hoş gelen isimleri vermek gerekir. Kulağa hoş gelebilir fakat anlamı olmayabilir. Böyle isimleri de vermek doğru değildir. Mesela Ecrin ismi çok güzel bir isimdir. Fakat anlamı ücrettir. Çocuğa böyle bir isim vermek doğru değildir. Beyli isimleri vermek kesinlikle yanlıştır. Polat Bey, Ahmet Bey, bunlar çocuğa hitap ederken mutlaka bir ikinci beyi daha kaldıramazlar. O nedenle kesinlikle bu isimleri koymamamız gerekiyor. Yani vermememiz gerekiyor. Anlamlı isimleri vermemiz gerekiyor. Çünkü isimler karaktere sirayet ederler. Mesela Aşkım diye bir isim koyduğunuzda bu çocuk ileride ergenlik süreci yaşayacaktır, büyüyecektir, bir birey olacaktır, topluma karışacaktır. Belki bazı insanların kendi yakınındaki çevresindeki dışındaki insanların kendisine aşkım denmesinden hoşlanmayacaktır. Ama ismi aşkımdır ve herkes ona aşkım diyecektir. O nedenle böyle isimleri çocuklara vermemek gerekiyor. Şapkalı isimleri de vermemiz doğru değildir. Mesela Hilal ismi, A üzerinde biliyorsunuz şapka vardır. Bunu kullanmak gerçekten zordur. Çocuk da ileride bunu kullanmada zorluk yaşayacaktır. O nedenle şapkalı isimleri de lütfen çocuklarınıza vermeyin. Anlamlı isimleri, anlamı güzel olan, anlamı gerçekten bereketli olan isimleri vermeniz çok doğru olur. Mesela Başak ismi. Başak biliyorsunuz, Başak ismi bereket, verimlilik ve doğallığı temsil eder. Türkçe kökenli olup biliyorsunuz tarlada yetişen tahılın baş kısmı anlamına gelir. Eğer kızınıza Başak ismini koyduğunuzda o insanın, o çocuğun geleceği çok parlak olacaktır. Başak gibi bereketli, güzel bir yaşantısı olacaktır. Yani ismin kesinlikle bir anlamı olması gerekmektedir. Daha ileriki zamanlarda ben harflere göre de isimlerin analizini sizlere yapacağım. Hangi harfleri vermek, hangi harfle başlayıp hangi harfle biten isimler daha şanslıdır, bunları da size anlatmaya çalışacağım. Bu arada bir tek bir şey söylemek istiyorum. A harfiyle başlayan isimler gerçekten şanslıdır. A biliyorsunuz birinci harftir, ilktir, ilki simgeler. Ama son harfi A olan isimler çok daha şanslıdır. Beyza, Azra, bu isimler gerçekten çok daha şanslıdır. Sonunda A olan isimler güçlüdür ve gücü, simgeyi, gücü, karizmayı ve bereketi mutlaka temsil ederler. Gerçekten çocuğumuza bir isim koyarken onun ileride yetişkin bir birey olacağının, kendi hayatının olacağının, sosyalleşeceğinin, resmi işler yapması gerekeceğinin bilincinde olmamız ve vereceğimiz ismin bu doğrultuda olmasını sağlamamız gerekmektedir. Bu çocuğun kaliteli bir yaşam sürmesi açısından da çok değerlidir. İsimler bereket getirir mi? Biraz önce gerçekten Başak isminde söylediğim gibi isimler bereket getirirler. Şanslı isimler vardır. Gerçekten bunlar bereket getirirler. Bir de eski Kur'an'dan gelen mesela Hazreti Muhammed Mustafa, Mustafa ismi ya da Can ismi. Bunlar bebekler bu isimleri taşıyamazlar. Bu isimleri taşımak gerçekten zordur. Bu isimler asla tek başına konulmazlar. Mutlaka ikinci isimle kullanılmak zorundadır. Mustafa'nın yanında mesela ikinci bir isim koymak gerekiyor. Mesela Ata. Ata da aynı şekilde Atatürk'ün kısa şekli. Bu isimleri taşımak zordur. Ve çocuk doğduğunda eğer tek koyarsanız mutlaka bu çocuk bayağı sallanacaktır. Çok ağlayabilir, çok hırçın olabilir. Bu ismin çocukta oturması gerçekten bir süreç alacaktır. İsimler kaderi etkiler mi? Gerçekten etkiler, çok etkiler hem de. Güzel bir isim koymak çocuğunuzun yolunun açılmasını sağlar, onun daha bereketli bir yaşam sürmesini sağlar, daha böyle atılım yapmalarını, daha güzel şeylere odaklanmasını ve daha güzel şeyleri elde etmesini kesinlikle sağlar. Mesela Volkan ismi gerçekten çok güzel bir isimdir. Ama zaman zaman da belki Volkan ismini taşıyanlar biraz daha, volkan biliyorsunuz patlayan bir şey. Zaman zaman patlayabilir ama Volkan aynı zamanda gerçekten çok güçlü bir isimdir. Ama zaman zaman da agresif tutumlar, sinirli tutumlar sergileyebilir. Ama hayatı volkan olan insanların geleceği parlaktır. İş hayatında sağlam şeyleri yaşarlar. Bir insanın gerçekten bir insana bir isim verilmesi, konulması ihtiyari bir kaderdir. İsmi çocuğa hatırlattığımız zaman isminin telaffuzunun da kolay olması gerekmektedir. Bu telaffuzun da gerçekten çok etkilidir çocuğun isminin.
İnsan isminin karakterini yaşar mı? Gerçekten yaşar. Mert ismini koyduğumuz bir çocuk gerçekten Mert gibi olacaktır. Yiğit ismini koyduğumuz bir çocuk gerçekten Yiğit gibi çok güçlü olacaktır. Çünkü bu anlamıyla özdeşleşir ve kişi bunu rol model olarak kabul eder. Bugün bu kadar konuşuyorum, bu kadar bilgi veriyorum ama ilerleyen zamanlarda sayılara göre isimleri tekrar harflere göre ve sayı değerlerine göre tekrar analiz edeceğiz. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Kurtuluş Parkı'ndayım şu anda. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, selamlar, saygılar. Kanalıma abone olup eğer yorum yaparsanız çok sevinirim. Sizler de bu konuyla ilgili bana aktarmak istediğiniz yorumlar olursa sevinirim. Yorumların altına lütfen kendi düşüncelerinizi de yazın ya da isimlerinizle ilgili bilgi almak istiyorsanız isimlerinizi yazarsanız ben bilgi olarak size isminizin anlamıyla ilgili ve değeriyle ilgili bilgileri sunacağım. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.